Mutlu akşamlar Mutlu Ulu Soyban Saatler 20'yi gösteriyor. 10 numara çekiliş heyecanı canlı yayında Şans Merkezimizde yaşanacak. Bizlerimizi aldık sizler de hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. 10 numara çekiliş heyecanında şu anda ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş 80 adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor. makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri 10 numara çekiliş heyecanında da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte hemen sizlere takdim edelim. Sizler şans yetkilisi Sayın Koran Özgüder hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Bengisu Karaköçek hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Notel imza yetkili katip Sayın Ergün Kurt siz de hoş geldiniz. Evet çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra 10 numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş eğitimimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz mutlu hanım. Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında, çekiliş eğitimimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanında makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden 80 toptan 22 şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. 10 numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen 22 şanslı numaradan 10 bilmeniz gerekiyor. 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de 10 numara çekilişi heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Büyük ikramiye açıklamadan önce iki önemli hatırlatmamız daha var. İlki tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak Online.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir diğer önemli hatırlatmamız da Milli Piyango şans oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı milli piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. 10 numara çekiliş heyecanında bu akşam büyük ikramiye 240 bin 153 TL saatler 20.03. Bakalım 10 numara çekiliş heyecanında bu akşam kimler hayallerine kavuşacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlar. Evet ekranlarınıza da yansıdı. Makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 80 adet topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekilişi heyecanında ilk şanslı numara için toplarını karıştırmaya başladı. 38 32. Elli dokuz. Otuz altı. 5 72 29 29 28 50 ve sıra geldi 10 numara çekiliş heyecanıyla 10uncu şanslı numaraya. 47 Ve 11. şansı numara 31. Sizler şimdiden ikramiye kazanmış olabilirsiniz. Kazananları tebrik ediyoruz ancak şansınız da devam ediyor. Makinemiz sizler için 11 şansı numara daha belirleyecek ve sırada 12. şansı numara var. 43. 57. On altı. On dört. 39 60 10 numara çekiliş heyecanında son 5 şanslı numara 18 54 ve 10 numara çekiliş heyecanında son 3 şanslı numara. 41 75 ve 10 numara çekiliş heyecanında son yani 22. şanslı numarada sıra. Bu akşam için makinemiz toplarını son kez karıştırıyor. 70 Evet canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanında makinemiz 80 toptan 22 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen bir kez daha paylaşalım. 5 14 16 18, 28, 29, 31, 32, 36, 38, 39, 41, 43, 47, 50, 54, 57, 59, 60, 70, 72, 75. Makinemizin sizler için belirlediği 22 şanslı numara oluyor. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye 240 bin 153 TL. 10 numara çekiliş heyecanında bu akşam. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çek çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi ve cuma saat 20'de olduğu gibi bu akşam da canlı yayında Şans Merkezimizde bu büyük heyecanı sizlerle birlikte yaşadık. Sizlere veda etmiyoruz. Çünkü saatler 21.30 gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanıyla biz yine Şans Merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizleri o büyük heyecanla da bekliyoruz. O dakikalara kadar şimdi hoşçakalın. Buyurun, buyurun. Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango. Herkesin şansı.